Yıl bin dokuz yüz on altı, yirmi dokuz Nisan. Osmanlı'da son zafer, İngiliz'de bin hüsran. Dicle kıyısındaki Kut'ta yazıldı destan, yar ve yardımcımızdır Rahman ve Rahim Allah. Tarihi zaferlerle dolu şanlı ordumuzun destanlarından olan Kût'ül-Amare Zaferi'nin yüz beşinci yıl dönümünde Rize Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak bir program hazırladık. Şimdi Rize İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Engin Emen'in konuşmalarını dinliyoruz.
Tarihe altın harflerle yazılan Kût'ül-Amare Zaferi'nin yüz beşinci yıl dönümünde milletimizin bu onurlu gününü kutluyor, kahraman şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden gazilerimizi şükran, rahmet ve minnetle yad ediyorum.
Bakışımız mızraktır düşmanların gözüne, yumruğumuz hançerdir zalimlerin özüne. Asla güven duymayız namertlerin sözüne, yar ve yardımcımızdır Yüce El Alim Allah. Şimdi de Rize Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürümüz Sayın Metin Sandıkçı'nın konuşmalarını dinliyoruz.
Destanlarla dolu şanlı tarihimizin bugünkü sayfasında Kût'ül-Amare yazıyor. İstiklal ve istikbal uğruna neler yapabileceğimizin resmidir Kût'ül-Amare. Bütün imkansızlıklara rağmen elde ettiğimiz bu zaferin yüz beşinci yılında tüm aziz şehitlerimizi rahmetle ve minnetle anıyorum.
Hezimeti tadanlar arkasına bakmazlar. Fırsatını buldukça kalleşlikten bıkmazlar. Tarih tekerrür eder, onlar mertçe çıkmazlar. Yar ve yardımcımızdır Yüce El Hakim Allah. Programımızın bu bölümünde Kût'ül-Amare ve bütün şehitlerimiz için Rize Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri, öğretmenleri, mezun öğrencilerimiz, açık lise öğrencilerimizin yaptığı elli üç hatmin duasını dinliyoruz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketi hatematil Kur'anil azim. Ve bi hurmeti men arsaltehu rahmeten lil alemin.
Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Rabbel Alemin, şu anda kapına geldik, yüce divanına durduk. Bütün kötülükleri bir tarafa bıraktık. Bizleri yüce huzurundan boş geri çevirme ya Rabbi. Okumuş olduğumuz hatmi şerifleri ahsen surette kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvela Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerini hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlk Peygamber Hazreti Adem'den son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelip geçmiş ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, müfessirin ve muhaddisin ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yüz beşinci yılında olduğumuz Kût'ül-Amare zaferinde şehit düşenlerin ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizlerinle onların davasından ve yolundan ayırma ya Rabbi. Bugün ülkemizde gerek asker gerek polis tüm şehitlerin ruhlarına hediye eyledik, sen ikram eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Önce Çanakkale'de, sonra Kût'ül-Amare. Hala ders almadı ki nice şanssız avare. Güneş batmaz denenler zindan oldu bin kere. Yar ve yardımcımızdır Yüce El Kerim Allah. Kût'ül-Amare Zaferi'nin yüz beşinci yıl dönümünde Rizelilere bu zaferi sorduk.
Merhabalar efendim.
Merhaba.
Rize Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak size birkaç soru soracağız. Çanakkale Zaferi'nden sonra Osmanlı'nın en son zaferi hangisidir? Peki şöyle sorayım. Kût'ül-Amare hakkında neler biliyorsunuz? Hatta bunun daha önceden dizisi yapıldı.
Çanakkale Zaferi mi?
Maalesef. Kût'ül-Amare ile ilgili neler biliyorsunuz?
Kût'ül-Amare. Kût'ül-Amare Zaferi diye ben yeni duyuyorum yani.
Kût'ül-Amare hakkında neler biliyorsunuz?
Bir şey bilmiyorum.
Nedir bura abi? Sarıkamış Osmanlı zamanında olmaz herhalde değil mi?
Vallahi bilmiyorum ki, biz okul okuduğumuz yok. Bilmiyorlar ki de ben sadece dedim oğlum.
Peki,
Kût'ül-Amare miydi?
Kût'ül-Amare ile ilgili Birkaç bir şey biliyor musunuz yoksa?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Sen başka bir yere git.
Peki Kût'ül-Amare Zaferi hakkında neler biliyorsunuz?
Ne desem yalan olur, şu anda hatırlamıyorum.
İstanbul'un fethi mi oldu ondan sonra?
Peki şöyle özetleyelim. Kût'ül-Amare, Çanakkale Zaferi'nden sonra Osmanlı Devleti'nin İngilizleri bozguna uğrattığı en son zaferdir. yirmi dokuz Nisan Perşembe günü Kût'ül-Amare Zaferi'nin yüz beşinci yıl dönümü. İnsanların Kût'ül-Amare hakkında ne kadar fikir sahibi olduklarını, bilgi sahibi olduklarını öğreniyoruz. Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol hak yoludur. Dönme bilmeyiz, yürürüz. Şimdi de Kût'ül-Amare Zaferi adlı şiiri okulumuz öğrencisinden dinliyoruz.
Tarihe damga vuran, unutulmayan zafer. Öyle büyük ve şanlı, melekleşen her nefer. Diren, diren Müslüman, dilde Allahu Ekber. İslam'ın son ordusu zafere zafer ekler. Dilde Allahu Ekber, yenilmezi yeneriz. Kût'ül Amare'ye bak, biz gökleri deleriz. Ötükenden bu yana bir sevdanın elinde, en hüzünlü tahattur, türkü Türk'ün dilinde. Şüheda bulutları eser çölün yelinde, İslam'ın son kalesi, her şey onun elinde. Yürekte var bu iman, arşı yere sereriz. Çöle yazılan zafer, göğsümüzü gereriz. Horasan diyarından erenler nefesiyle, güneşi kızılladık mızrağın gölgesiyle, rüzgarları solladık boz atın yelesiyle, çölleri inletirken Allah Allah sesiyle. Dilde Allahu Ekber, yeniden biz doğarız. Diren, diren Müslüman, İngiliz'i boğarız. Dicle kıyılarında Halil Paşa haykırdı. Yenilmez İngiliz'in o gururunu kırdı. Son Osmanlı zaferi tarihe damga vurdu. İngilizler kahrından çöle düşüp kudurdu. Bakışlarımız mızrak, delik deşik ederiz. Ya Allah, Bismillah'la çöl ötesi gideriz. Çöllerde dalgalanır al bayrağın şulesi. İnançlı kahramanlar tarihin numunesi. Allah Allah deyince göklerin gürlemesi, uğruna can verirken gönülde Allah sesi. Kût'ül Amare'ye bak, çöle zafer yazarız. Vatana yan bakanın mezarını kazarız.
Kût'ül-Amare, Mehmetçiğimizin Çanakkale'den sonraki şanlı durağıdır. Şimdi slaytlar eşliğinde bu zaferin kronolojisi ve öğrencilerimizin hazırlamış olduğu kısa tiyatroyla sizleri baş başa bırakıyorum.
Milletimizin tüm zor şartlara ve kısıtlı imkanlara rağmen destansı bir mücadeleyle şanlı tarihimize altın harflerle kazıdığı Kût'ül-Amare Zaferi'nin yüz beşinci yıl dönümü kutlu olsun. Tüm şehitlerimizi rahmetle, hürmetle ve minnetle yad ediyoruz. Tarihimizin en önemli ve anlamlı zaferlerinden biri olan Kût'ül-Amare Zaferi yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda Türk bayrağının Kût'ül-Amare surlarına çekilerek İngilizlerin yenilgiye uğratıldığı ve sömürgeci devletlere tarihi bir tokadın atıldığı şanlı bir zafer olarak kayıtlara geçmiştir. Dicle Nehri kıyısında Kût'ül-Amare şehri yakınlarında konuşlanmış İngiliz ve müttefiklerinin kuşatılmasıyla başlayan muharebe, kasabanın Osmanlı ordusu tarafından ele geçirilmesi ve İngiliz birliklerinin tamamının esir alınmasıyla sona ermiştir. Zor şartlarda ordunun neler başarabileceğinin tarihteki önemli örnekleri arasında yer alan Kût'ül-Amare Zaferi, İngilizlerin unutmadığı ama bize yüz yıldır unutturulmaya çalışılan Osmanlı'nın Dünya Savaşı'nda elde ettiği en büyük destansı zaferlerden biridir. İngiliz tarihine kazınmış en ağır yenilgilerden biri olan Kût'ül-Amare mağlubiyeti, İngilizler için büyük bir hayal kırıklığı ve ciddi bir prestij kaybına neden olmuştur. Bu nedenle bu yenilgiyi unutmak ve unutturmak istemişlerdir. Bu zafer sadece İngiliz değil, Türk tarihinden de silinmeye çalışılmıştır. İngiliz tarihçisi James Morris, Kut'un kaybını İngiltere'nin askeri tarihindeki en aşağılık şartlı teslimi olarak tanımlamıştır. Bu yenilgi İngiliz basınında ve kamuoyunda çok büyük bir infial uyandırdı. Bu yenilgi İngilizlerde o kadar derin bir iz bırakmıştır ki Başbakan Winston Churchill İkinci Dünya Savaşı sürerken Türkler Almanların yanında savaşa girse ne olur diye sorduklarında Kut'un intikamını alırız diye cevap vermiştir. İşte İngilizlerin kanına bu kadar çok dokunmuş olan ülkemizde bin dokuz yüz on altıdan bin dokuz yüz elli ikiye kadar Kut Bayramı olarak askeriyede kutlanılan bu önemli zafer, NATO'ya girmemizle birlikte İngilizlerin baskısıyla bir daha kutlanmadı. Tarih kitaplarından silindi ve unutturulmaya çalışıldı.
Aslında onlar bugünü hiç unutmadılar. Ama bize unutturmayı başardılar. Bugünlerde sıkça gündemde olan Kût'ül-Amare Zaferi, tıpkı Çanakkale gibi Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda kazandığı önemli zaferlerden birisidir. Kût'ül-Amare neresidir? Kût'ül-Amare Muharebesi, Amare şehrinin kuzeyinde, Kut Kalesi'nin bulunduğu bir yarımadadaki kuşatmadır. İki şehir de sırasıyla Basra Körfezi'nin kuzeyindedir. Fırat ve Dicle nehirleri arasında Sümer, Akkad, Babil, Asur gibi ilk eski uygarlıkların ortaya çıktıkları coğrafyada yer almaktadırlar. İngiltere'nin Irak'ta savaşmasının sebepleri. Yıllarca tarih derslerinde bize anlatıldığı üzere en büyük sebep tabii ki Orta Doğu'daki petroldür. Fakat bundan ziyade İngiltere, Basra Körfezi'ni ele geçirerek denizlere tam hakimiyet sağlamayı ve Hindistan ile arasındaki engellerin kalkmasını amaçlıyordu. Aynı zamanda bölgedeki Arap aşiretlerine hükmederek Osmanlı'ya karşı bölgede üstünlük sağlamak istiyordu. İngiltere'nin harekatı. İngiltere bu amaçlarla yirmi iki Kasım bin dokuz yüz on dörtte Basra'yı işgal etti. Osmanlı, İngilizlere karşı savaşmak üzere bölgeye Teşkilat-ı Mahsusa'nın önemli isimlerinden Süleyman Askeri Bey'i gönderdi. İngiltere'nin silahları ve askeri üstünlüğü bizim askeri imkanlarımızdan çok daha fazlaydı. Bu sebeple İngilizler Bağdat'a doğru hızla ilerlemeye başladılar. Süleyman Askeri Bey, İngilizleri Rota mevkisinde durdurmayı başardıysa da kuvvetlerimiz on dört Nisan bin dokuz yüz on beşte Şuaybe Muharebesi'nde yenilerek geri çekilmek zorunda kaldı. Süleyman Askeri Bey iki bacağından yaralandı. Bunun üzerine bölgeye Albay Nurettin Bey tayin edildi. İngilizler Bağdat'a doğru ilerleyişlerini sürdürmekteydiler. Albay Nurettin Bey gücü had safhada olan İngiliz ordusuna karşı Kut şehrinin savunulamayacağını anlamıştı. Bunun üzerine Bağdat'a yaklaşık otuz kilometre mesafede bulunan Selman-ı Pak bölgesine çekildi. İngilizler yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on beşte Kut şehrini ele geçirdiler. Bunun üzerine Osmanlı altıncı Ordu adıyla büyük bir ordu tertip ederek Alman Mareşal von der Goltz'u bu ordunun başına getirdi. Nurettin Bey Selman-ı Pak bölgesinde İngiliz ordusunun ilerleyişini durdurmayı başardı. General Townshend kumandasındaki İngiliz birlikleri yirmi beş Kasım bin dokuz yüz on beşte geri çekilmeye başladılar. Birlikler üç Aralık bin dokuz yüz on beşte Kut şehrine geldiklerinde General Townshend bu bölgede bir savunma hattı oluşturmaya karar vererek yedi Aralık'a kadar bir dizi hazırlık yaptırdı. Şehrin dört yanını üç kat demir tellerle çevirterek çeşitli mevziler kazdırdı. Kut Kalesi'nin çevresindeki savunma hatlarını güçlendirdi.
Kut şehri ve İngiliz savunması. Kut şehri coğrafi olarak bir yarımada şeklindeydi. Bu da kuşatılmasını zorlaştırıyordu. yedi Aralık bin dokuz yüz on beşte Türk kuvvetleri şehri kuşattı. General Townshend, Basra'dan gelecek olan destekle birlikte Osmanlı askerlerini mağlup edeceğini düşünmekteydi. Fakat Osmanlı bölgeye gelecek bütün destek yollarını kesmişti. İngiliz kuvvetleri ve bölgedeki halk ile birlikte toplamda yirmi bine yakın insan şehrin içerisinde kıstırılmış vaziyetteydi. Şehirdeki iaşe gitgide azalmakta, zaman giderek tükenmekteydi. Açlık ve hastalıklar. Şehirdeki yiyecekler birkaç ay içinde bitti. Orduyu ve insanları doyurmak için başta atlar ve katırlar olmak üzere hayvanlar kesilip yenilmeye başlandı. Fakat bir sorun vardı. İngiliz ordusundaki Hintliler yaşamlarında alışık olmadıkları ve dini inançlarına ters düştüğü için et yemiyorlar. Bu sebeple bu askerler zamanla zayıflayarak güçsüzleşti ve sonunda savaşamayacak duruma geldiler. Hastalıklar iki tarafta yıpratmaktaydı. Nitekim yetmiş yaşını aşmış olan Von der Goltz, tifüs hastalığına yakalanarak on dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda hayatını kaybetti. Bunun üzerine Halil Bey, generalliğe terfi ettirilerek altıncı Ordu Komutası'na getirildi. Şehirde sıkışan İngiliz ordusuna uçaklarla yardım yapılmak isteniyordu. Fakat Osmanlı ordusunun ateşinden kaçmak için çok yüksekten uçan uçaklar, attıkları yardım paketlerinin çoğunu nehre ve Osmanlı tarafına düşürüyorlardı. En sonunda Jurnal adlı bir gemiye iki yüz yetmiş ton gıda yükleyerek Kut şehrine ulaştırmayı planladılar. Fakat bu gemi yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on altıda Türk kuvvetlerinin ateşinden kaçmaya çalışırken karaya oturdu ve bütün malzeme Osmanlı'nın eline geçti. Böylece Kut şehrindeki İngiliz birliklerinin bu son umudu da suya düşmüş oldu. İngiltere'nin teslim oluşu. Jurnal gemisinin de Kut şehrindeki İngiliz birliklerine ulaşmamasıyla birlikte İngiliz ordusunun teslim olmaktan başka çaresi kalmamıştı. Halil Paşa ve General Townshend yirmi altı Nisan bin dokuz yüz on altıda şartları görüşmek üzere buluştular.
Rütbenizin yükseldiğini görüyorum Halil Paşa. Bay Watson'ın ölümüne üzüldüm. Zira anlaşmalar konusunda daha tecrübeli ve sanıyorum ki sizden daha vicdanlı biriydi.
Sanıyorum aramızda bir acemi varsa bu da sizsiniz general. Zira ben daha önce teslim olan bir İngiliz generali hatırlamıyorum. Vicdan meselesine gelince, bizler dostlarımıza ve esirlerimize merhamet gösteririz. Yani bundan sonra merhameti göreceksiniz diyorum.
Ben buraya teslim olmaya gelmedim. Size bir teklifim daha olacak.
Ordum kapıda, hazır bekliyor. Şu anda teslim olmaktan başka ne gibi bir teklifiniz olabilir?
Öncelikle sakin olun. Size daha önce yaptığım teklife ilaveten anlaşma metnindeki bir milyon sterlini iki milyona çıkarıyorum.
Sizin yaptığınız bu teklifi, içinde bulunduğunuz acınası durum hatırına dikkate almadım. Ancak şu an haddi aştınız general. Yarın ordumla hücum edeceğim. Bundan sonra akan kandan ben değil, siz sorumlusunuz.
Durun. Durun. Tamam. Teslim oluyorum. Ben bu harbi olabildiğince insani şartlar altında bitirmeye çalıştım. Sizin ikna olmayacağınızı hiç düşünmemiştim. Yine de işlerin bu noktaya gelebileceğini düşünerek yeni bir anlaşma metni hazırlattım. Ancak şunu da unutmayın ki
Söz bitti general. İzin verin.
öyle uzun uzun inceleyeceğiniz bir madde yok. İmzalayın şu anlaşmayı, bitsin bu iş.
Telaşınızın sebebi nedir general? Aylardır toplarımızın, tüfeklerimizin, hatta zafer türkülerimizin sesine direndiniz. Şimdi sükutumuz mu sizi rahatsız etti?
Anlaşmada da görüldüğü gibi maddi değer olan hiçbir şey size teslim edilmeyecek. Toplar, tüfekler ve mühimmat imha edilecek. Ayrıca askerlerimin hiçbir şahsi eşyasına ve parasına dokunmayacağınıza söz vereceksiniz.
Bizler canını bağışladığımız insanların mallarına dokunmayız general. Karşınızda yağmacılar yok.
Yanlış anladınız. Ben yalnızca askerlerimin güvende olduğuna emin olmak istiyorum.
Bundan sonra canınız Osmanlı ordusunun himayesi altındadır general. Paralarınıza gelince, esir kaplarımızda dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz.
Umuyorum ki bu esaret gömleğini çok uzun süre giymeyeceğiz. Siz de kısa sürecek bu zaferin tadını çıkarın Halil Bey.
Size yalnızca bir gün mühlet veriyorum general. Yarın ordumla birlikte şehre gireceğim. Bu gece hür olarak uyuyacağınız son gece olacak. Sonrasında bugüne kadar köleliğe mahkum ettiğiniz ne kadar insan varsa onlar gibi hissedeceksiniz. Ölmeyeceksiniz. Ancak hürriyetin ne demek olduğunu anlayacaksınız. Bundan sonrası için hatıratınızı yazacak çok şeyiniz olacak general.
Zaferin sonuçları. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda General Townshend, Kut'ta yaşanan açlığın da etkisiyle diğer beş general, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz erle birlikte Osmanlı kuvvetlerine teslim oldu. Halil Paşa, Kût'ül-Amare zaferinden sonra altıncı Ordu'ya yayınladığı mesajda şöyle dedi. Aslanlar, bütün Osmanlılara şeref ve şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın güneşli semasında, şehitlerimizin ruhları sevinçle gülerek uçarken, ben de hepinizin pak alınlarından öperek cümlenizi tebrik ediyorum. Ordum gerek Kut karşısında ve gerekse Kut'u kurtarmaya gelen ordular karşısında üç yüz elli subay ve on bin Mehmetçiği şehit vermiştir. Fakat buna karşılık bugün Kut'ta on üç general, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz er teslim alıyorum. Bu teslim aldığımız orduyu kurtarmaya gelen İngiliz kuvvetleri de otuz bin zayiat vererek geri dönmüşlerdir. İki tarafa bakılınca cihanı hayretlere düşürecek kadar büyük bir fark görülür. Tarih bu olayı yazmak için kelime bulmaktan müşkülata uğrayacak. İşte Osmanlı sebatının İngiliz inadını kırdığı birinci zaferi Çanakkale'de, ikinci zaferi ise burada görüyoruz. Bu çarpışmaların askeri tarih açısından bir başka önemi de İngilizlerin bilinen ilk havadan ikmal denemesinin deniz uçakları ile bu kuşatma sırasında gerçekleştirilmiş olmasıdır. Ancak bu çaba yeterli olmamış ve sonucu değiştirmemiştir. Esir alınan askerlerin bir kısmı Türk askerleri ile mübadele edildi. Bir kısmı ise Anadolu'daki çeşitli esir kamplarına yerleştirildi. General Townshend esir alındıktan sonra İstanbul'a gönderildi. bin dokuz yüz on sekizde esaretinin son verilmesi şartıyla Mondros Ateşkes Antlaşması'nda İngiltere ile Osmanlı arasında arabuluculuk yapmayı teklif etti. Bu teklif kabul edildi. Halil Paşa Ateşkes Antlaşması'ndan sonra çeşitli görevlerde bulundu. Bir ara İtilaf devletlerince hapse atıldı. Buradan kaçarak Anadolu'ya geçti ve milli mücadele sırasında Sivas'ta Mustafa Kemal Paşa ile buluştu. Kurtuluş Savaşı sırasında Mustafa Kemal Paşa'nın talimatlarıyla Sovyetler ile Türkiye hükümeti arasındaki ilişkilerde görev aldı. bin dokuz yüz otuz dörtten sonra soyadı kanunuyla Mustafa Kemal Atatürk tarafından Kut soyadı verildi. yirmi Ağustos bin dokuz yüz elli yedide evinde hayatını kaybetti.
Bu uğurda yitip gidenleri unutmadık. Kut, Osmanlı'nın toprakları arasında zerre kadar yer tutsa da bizimdi. Bir avuç dahi olsa da düşmana bırakılamazdı. Bırakmadık. Hiçbirimiz Kut'u unutmadık. Burada verilen mücadeleyi, kaybettiğimiz canları unutmadık. Asıl olan vatandır.
Kût'ül-Amare Zaferi'nin yüz beşinci yıl dönümü dolayısıyla Rize Anadolu İmam Hatip Lisesi olarak hazırlamış olduğumuz program burada sona ermiştir.